Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Yerinde mi? Umarım yerindedir. Bugün böyle sizlere niyet kapattım arkadaşlar. Bu arada böyle bu fincanımız, bu bakımımız genel kahve falı arkadaşlar. Instagram'dan fincanlarınızı yollayabilirsiniz. Kişiye özel bakımlarımız başladı. Bir hafta içerisinde arkadaşlar. Pazartesiden Cuma'ya kadar bütün fincanlara abonem olan, yalnız özellikle bunu belirtiyorum. Abonem olan izleyenlerimin kişiye özel kahve falına bakacağım siz değerli izleyenlerim. Yapmanız gereken tek şey hiçbir ücret falan yok. Sadece kanalıma abone olmak. Zaten abone olmanın, kanalıma yorum yapmanın, beğeni atmanın hiçbir ücreti de yok. Bunu da belirtmek istiyorum. Yorumlarda belirtiliyor. Bu arada gönlünüzden geçirdiğiniz ne varsa gerçekleşmesi dileğiyle arkadaşlar. Ben ekranımda beni kim izliyorsa onun niyetini olsun diye kapattım. Siz de dileğinizi, niyetinizi tutun. Bütünün hayrına olsun. Umarım böyle beklediğiniz her ne varsa gerçekleşir siz değerli izleyenlerim. Neyse haliniz çıksın falınız. Şöyle bir fincanımızı açalım. Bir içine bakın. Şöyle bir gösterdikten sonra önce fincanıma, sonra tabağıma bakacağım. Ağırdan ilerleyen bir işiniz var arkadaşlar ya da işinde ağır olan biri var. Buna çok fazla sinirleniyorsunuz. Olması gereken bir işiniz de olabilir. Gerçekleşmesini isteyebilirsiniz. Bir an önce böyle çabuk olsun gibisinden. Ama nedense böyle o kişinin eline kalmışsınız. O da böyle ağırdan ağırdan işletiyor işinizi arkadaşlar. Gitmek istediğiniz bir kapı var. Bu evladınızın kapısı olabilir ama biraz böyle çekine çekine böyle bir kararsız kalmışsınız. Hatta böyle iki kişi bir oturmuşsunuz, sohbet etmişsiniz. Gidelim mi, gitmeyelim mi gibisinden. Böyle bir iki arada bir derede kaldığınız bir kapı var arkadaşlar. Büyük bir ihtimal ben evladınız olarak görüyorum ama ya gelinin korkusundan ya da böyle damadın korkusundan gidemediğiniz, çok sık böyle gitmek isteyip de gidemediğiniz bir kapı gibi görünüyor siz değerli izleyenlerim. Ufaktan böyle bir şeylerin hazırlığına başlamışsınız. Bir düğün telaşından çıkmışsınız ya da böyle bir büyük bir hazırlık, misafir ağırlamaktan çıkmışsınız. Tekrar yine aynı hazırlığa girmişsiniz arkadaşlar. Güzel temiz bir hazırlık bu. Temiz böyle güzel kalabalıkların olacağı bir hazırlık gibi görünüyor arkadaşlar. Size böyle uzaktan bir hediye gönderen biri var. Böyle uzak yerden gelmiş, böyle paketlere sarılmış bir hediye var arkadaşlar. Oranın böyle en meşhur eşyası olabilir. Ya da en meşhur gıdası da olabilir siz değerli izleyenlerim. Siz de tadın diye sizi de düşünmüş göndermiş olabilir arkadaşlar. Çünkü böyle bir paketiniz çıkmış yola.
Bu arada arkadaşlar birine bir borç para vermiş ve parasını alamayan birisi var burada. Elini uzatıyor ama bir türlü eli hep boş dönüyor. Ya haber gönderiyorsunuz ya birebir görüyorsunuz ama nedense böyle verdiğinizde pişman olduğunuz bir durum yaşıyorsunuz. Bu arada böyle kamyon, böyle su tanker gibi durmuş arkadaşlar. Kamyon, tırcı veya su tanker ya da ne bileyim petrol işiyle uğraşan, kamyonu olan, böyle su vidanjörleri olan izleyenlerim var mı siz değerli izleyenlerim? Eğer böyle izleyenim varsa bu aralar sanki böyle aracın başından sürekli ayrılmıyorsunuz. Aracınızla ilgili bir problem ve bir sıkıntı var ya da işinizde bir sıkıntı ve bir problem var arkadaşlar. Bu fincanımıza yansımış. Biriyle bir fikir anlaşmazlığına düşeceksiniz. Anlaşamayacaksınız. Bir konuda böyle ters düşeceksiniz arkadaşlar. Bir grupta olabilirsiniz. Bir ofiste olabilirsiniz. Böyle bir topluluktan ayrıştıracaksınız kendinizi. Mesela diyelim ki 10 kişiyseniz o 9'unu orada bırakacaksınız. Siz kendinizi ayrıştıracaksınız. Hani bir durumdan dolayı böyle bir şeyden çekileceksiniz arkadaşlar. Geri çekilme gibi bir durum söz konusu. Böyle evde böyle sürekli hazırlık yapan biri var arkadaşlar. Fakat bu yaptığı hazırlıkları da satan biri var. Böyle üst üste dizmiş, satma telaşında arkadaşlar. Böyle ona biraz ümit bağlamış bir kişi var siz değerli izleyenlerim. Bir konuda çok sıkılmışsınız. Bu konu arkadaşlar, bu konu hakkında da haber bekliyorsunuz. Bu haber beklediğiniz konu çok yakın zamanda gelecek, sizi bulacak. Bu arada böyle bir tartışmadan dolayı anne kız ya da abla kardeş ilişkisi bozulmuş olabilir arkadaşlar. Böyle çok iki bayanın tartıştığı ve araya böyle şu an mesafe girdiği bir süreç var burada. Evladınızla ilgili bir sağlık sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Sürekli başı ağrıyabilir veya sürekli böyle kendini halsiz hissedebilir. Biraz böyle psikolojik rahatsızlıklara bağlı olabilir siz değerli izleyenlerim. Çok çalışan, çok çabalayan fakat böyle avucunda hiçbir şey olmayan biri var arkadaşlar. Böyle çalışıyor, çabalıyor ama elini açtığı zaman eli bomboş bir şekilde burada görünüyor siz değerli izleyenlerim. Bir şeyin hedefini hedef almışsınız. O hedefinize böyle o tepeye çıkmak istiyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Hedef almışsınız fakat önünüzde çok engeller var. Kimini böyle tekmeleyerek geçiyorsunuz. Kimini de böyle üstünden atlayarak. Yani size zarar verene mesafeyi koyuyorsunuz. Zarar vereceklerini hissettiğiniz anda bile kendinizi geriye çekip sessiz kalıp siz yine yolunuzda ilerliyorsunuz. E, Siz her zaman hanımefendiliğinizi, beyefendiliğinizi koruyan bir tarafsınız siz değerli izleyenlerim. Bazı kişiler böyle şartlarınızı zorlayabilir ama siz yine alttan almaya bakın. Alttan alırsanız sizin için daha hayırlısı olacak siz değerli izleyenlerim. Güzel temiz bir sayfa açmak istiyorsunuz. Önünüzde hep böyle açtığınız sayfalar geçmişten gelen, geçmişten yapılan hatalarla dolu. Siz bunları siliyorsunuz, tekrar önünüze çıkıyor. Siliyorsunuz, tekrar önünüze çıkıyor. Ya bulunduğunuz yeri terk etmeniz lazım siz değerli izleyenlerim. Ya da böyle bazı şeyleri artık görmezden gelmeniz lazım. Çünkü bayağı bir bazı konuları takıntı ve problem haline getirmişsiniz kendinize. Bundan dolayı da böyle bir türlü önünüzü göremiyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Biraz da tabağımıza bakalım. Düşünen bir bayan var. Böyle top sakallı olan bir erkek olabilir arkadaşlar. Ya da kirli sakallı olan bir erkek bu bayanı bayağı bir düşündürmüş. Bir ayrılık var. Bayağı bir uzun yol girmiş araya. Bir sabretmesi gerekiyor. Mesafeler var. Sanırım biraz böyle şafak sayacak gibi görünüyor. Çünkü gitgelleri olacak bu erkeğin ama gitgellerde böyle hasretle kucaklaşmalar da var. Ama arada böyle ayrılıklar hakim siz değerli izleyenlerim. Birinin bir lafı sizin çok zorunuza gitmiş. Bir mesajı da olabilir siz değerli izleyenlerim. Çünkü defalarca bakıp bakıp üzülüp ağlıyorsunuz. Kafanızı önünüze eğmişsiniz. Yanınızda olmasını istediğiniz kişi var ama şu an o başkasının yanında siz değerli izleyenlerim. Böyle arada bir canı sıkıldıkça sizin yanınızda, canı sıkıldıkça başkasının yanında diyebilirim arkadaşlar. Biraz sosyal, bir yere bağlı kalmayı istemeyen biri gibi görünüyor siz değerli izleyenlerim. Uzak yoldan gelen birisi hanenizden gelmiş gitmiş arkadaşlar. Fakat böyle giderken de size ait olan bir şeyi valizinde götürmüş arkadaşlar. Saklamış gibi görünüyor. Ya da çok beğenmiş, istemeden de almış olabilir. Ya da böyle almak zorunda kalmış olabilir siz değerli izleyenlerim. Hani utandığı, çekindiği için de belirtememiş de olabilir. Ama böyle hanenize gelip size ait olan bir şeyi kendiyle götürecek birisi burada hakim arkadaşlar. İki yol ayrımına girmiş bir kişi var. Aslında iki yol da onun için hayırlısı. Ortada durmuş böyle, sağ yola mı gitsem, sol yola mı gitsem. Yani belki bir iş teklifi olabilir. Elindeki işi kaybetmek istemeyebilir ama gelen fırsatlar da böyle çok iyi olabilir. Yapması gereken tek şey ilerisini düşünmek siz değerli izleyenlerim. Orada kalırsa ona ne kazandıracak ya da giderse arkasında bıraktığı ona bir zarar verecek mi diye düşünmesi lazım. Ona göre hareket etmesi lazım. Çok ama çok yolun sonuna bakıldığında arkadaşlar büyük bir kapı var. Aslında her iki tarafta da kalsa Yani tercihinde yaptığı yere gitse orada da çok güzel bir önüne güzel imkanlar sunulacak. Eğer ben rahatımı bozmak istemiyorum, ben düzenimi bozmak istemiyorum, bu yolda ilerlemek istiyorum deseniz de yine yolunun ucunda çok güzel temiz bir kapı sizi bekliyor siz değerli izleyenlerim. Siz sadece niyetinizi iyi tutun, hedefinize doğru odaklanın, güzel çalışın. Rabbim sizin böyle şans kapınızı çok güzel bir şekilde açacak arkadaşlar. Oğullarıyla sınanan bir anne var. Oğullarıyla böyle sınanıyor. Yani evladıyla sınanıyor arkadaşlar. Böyle bir zor günlerden geçiyor ama böyle o bayanın biraz alttan alması gerekiyor. Bayan da biraz olayların üstüne gidiyor gibi görünüyor burada siz değerli izleyenlerim. Bir çekimser kaldığınız bir konu var. Bu çekimser kaldığınız konuda direkt böyle net gerçekleri söylemeniz gerekiyor. Çünkü siz sessiz kaldıkça arkanızdan oyun dönüyor siz değerli izleyenlerim. Oyunların kuklası olmayın lütfen. Sizi kullanıp böyle başka şeyler yapan birisi var. Bu sizi kullandığı müddetçe siz hep böyle arada hiçbir şeyler istemiyormuş, kötü kötü biriymişsiniz gibi görüneceksiniz arkadaşlar. Bıyık bırakan, saçları böyle diken birisi var burada siz değerli izleyenlerim. Sizi sürekli düşünüyor. Bu kişiyle böyle bir şekilde yolunuz karşılaşacak arkadaşlar. Bana çok net bir şekilde bakıyor. Bu kişinin sizinle tanışmasına vesile olacak bir kişi erkek arkadaşlar. Erkek bir kişi bu erkekle sizi tanıştıracak. Bunu da belirtmek istedim. Yakınınızda böyle bir düşman bir bayan var. Bu bayan da böyle sizi hiçbir şekilde çekemiyor. Bayanın böyle belle popo kesimi çok belirgin arkadaşlar. Vücut hatları çok belirgin. Arkadan böyle kalçasıyla beli birleşik gibi arkadaşlar. Yani çok fazla beli yok. Beliyle beraber kalçası dolgun ve belirgin yani. Böyle bir bayan etrafınızda varsa bu bayan sizi hiçbir şekilde sevmiyor. Hatta ismin içindeki harfleri de söyleyebilirim. E var, M var arkadaşlar. İ de var, A da var. Bunu bir şekilde kendinize göre uyarlayın. Çünkü genel bir kahve falı olduğu için arkadaşlar ben sadece fincandaki gördüğüm telvelere yorum katarak sizlere iletiyorum. Genel kahve falınızı yorumladım siz değerli izleyenlerim. Emeğimin karşılığı olarak bir beğen tuşunu benden esirgemezseniz beni çok mutlu ederseniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın canlarım.